Sevgili dostlarım, hepinize kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Bugün sizlerle çok özel bir enerji temizliği tekniğini paylaşacağım. Kuantum şifa tekniği olarak adlandırdığımız bu yöntem, sadece on iki dakikada enerji alanınızı tamamen temizlemenize ve yenilemenize olanak sağlıyor. Modern yaşamın koşturması, dijital dünyanın bombardımanı ve günlük stresler altında enerji alanımız kirleniyor, tıkanıyor ve bu da fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığımızı derinden etkiliyor. Bugün öğreneceğiniz teknikle kendinizi adeta yenilenmiş hissedecek, içinizdeki doğal şifa gücünü harekete geçireceksiniz. Kuantum fiziğinin bize gösterdiği en önemli gerçeklerden biri aslında her şeyin enerji olduğu. Bedenimiz, düşüncelerimiz, duygularımız, hepsi farklı frekanslarda titreşen enerji alanları. Kadim bilgelik ve modern bilim bu noktada birleşiyor. Atalarımız binlerce yıl önce bu enerji alanlarını görebiliyor ve onlarla çalışabiliyordu. Bugün kuantum fiziği bize bu görünmez gerçekliğin varlığını bilimsel olarak kanıtlıyor. Enerji alanımız kirlendikçe yaşam gücümüz azalır, bağışıklık sistemimiz zayıflar, zihinsel netliğimizi kaybederiz ve ruhsal bağlantımız bulanıklaşır. Belki son zamanlarda kendinizi sürekli yorgun hissediyor, odaklanamıyor, hayatın akışıyla uyum içinde olamıyorsunuzdur. İşte tam da bu noktada kuantum şifa tekniği devreye giriyor ve sadece on iki dakikada enerji alanınızı arındırmanıza olanak tanıyor. Şimdi gözlerinizi kapatın ve birlikte bu yolculuğa çıkalım. Derin bir nefes alın. Burnunuzdan yavaşça nefes alırken evrendeki saf, temiz, altın renkli ışığın bedeninize dolduğunu hayal edin. Bu nefesle birlikte enerjiyi ciğerlerinize çekin. Şimdi ağzınızdan nefes verirken bedeninizdeki tüm negatif enerjiyi, blokajları, karanlık ve ağır enerjileri dışarı atın. Bu nefes egzersizini üç kez tekrarlayın. Mükemmel. Şimdi zihninizde kalbinize odaklanın. Kalbinizin merkezinde küçük, parlak bir ışık olduğunu hayal edin. Bu ışık sizin öz varlığınız, ruhsal özünüz. Her nefeste bu ışık biraz daha büyüyor, parlaklaşıyor. Şimdi bu ışığın tüm göğüs kafesinizi doldurduğunu hissedin. Omuzlarınıza, kollarınıza, başınıza doğru genişliyor. Aşağıya doğru karnınıza, kalçalarınıza, bacaklarınıza ve ayaklarınıza kadar iniyor. Tüm bedeniniz artık bu parlak, altın renkli ışıkla dolu. Bu ışık bedeninizin sınırlarını aşıyor ve auranızı, enerji alanınızı da doldurmaya başlıyor.
Bedeninizin etrafında yaklaşık bir metre genişliğinde bir enerji küresinin oluştuğunu hayal edin. Bu küre sizin enerji alanınız, auranız. Bu alanda biriken tüm ağır enerjileri, negatif düşünce kalıplarını, duygusal blokajları fark edin. Bunlar koyu renkli bulutlar, yapışkan maddeler veya donuk alanlar olarak görünebilir. Şimdi sağ elinizi kalbinizin üzerine, sol elinizi karnınızın alt kısmına, göbek çakranızın biraz altına yerleştirin. Bu pozisyon kadim öğretilerde şifa kanalını açan bir mudra olarak bilinir. Bu pozisyonda durarak kalbinizden ve evrenin merkezinden gelen şifa enerjisinin elleriniz aracılığıyla tüm vücudunuza ve enerji alanınıza aktığını hissedin. Ben şimdi kuantum alanına erişiyorum ve enerji bedenimdeki tüm negatif enerjilerin, blokajların ve dengesizliklerin tamamen çözülmesine izin veriyorum diye içinizden tekrarlayın. Bu niyet beyanı, kuantum alanındaki sonsuz olasılıkları harekete geçirir ve şifa sürecini başlatır. Şimdi zihninizde enerji alanınızı temizleyen güçlü bir ışık spirali oluşturun. Bu spiral, bedeninizin her hücresinden başlayarak dışa doğru genişliyor ve tüm enerji alanınızı tarıyor. Spirali saat yönünde döndürün ve her dönüşüyle birlikte tüm negatif enerjileri, blokajları ve dengesizlikleri çözüyor, topluyor ve dönüştürüyor. Bu spiral, kuantum düzeyinde çalışan güçlü bir enerji süpürgesi. Spiralin her dönüşüyle birlikte temizleniyorum, arınıyorum, yenileniyorum mantrası zihnimizde yankılansın. Bu spiral dönmeye devam ederken bedeninizin her hücresinde, her organında, her çakranızda ve aura alanınızın her köşesinde bir hafiflik, bir ferahlık hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi spirali durdurun ve enerji alanınızı doldurmak için yeni temiz bir enerjiyi davet edin. Evrenin merkezinden gelen altın renkli ışığın tepe çakranızdan içeri aktığını hayal edin. Bu ışık bedeninizin her hücresini, her organını, her çakranızı ve tüm enerji alanınızı dolduruyor. Her nefeste biraz daha fazla kozmik enerjiyi içinize çekin. Merkez çakralarınıza odaklanalım şimdi. İlk olarak kök çakranızı hayal edin. Omurganızın en altında kırmızı bir ışık topu olarak parlıyor. Bu çakra güvenlik, hayatta kalma ve temelleri temsil eder. Kök çakranızın tamamen açık, dengeli ve parlak olduğunu hayal edin. Şimdi sakral çakranıza geçin. Göbek deliğinizin biraz altında turuncu bir ışık topu.
Yaratıcılık ve duygular bu merkezde bulunur. Sakral çakranızın pürüzsüz bir şekilde döndüğünü ve parlak turuncu bir ışıkla parladığını hayal edin. Solar plexus çakranıza yükseliyoruz. Göğüs kafesiyle göbek arasında parlak sarı bir enerji merkezi. Kişisel güç ve irade burada bulunur. Bu merkezi tamamen aktif ve güçlü hissedin. Kalp çakranıza geçin, göğsünüzün ortasında yeşil veya pembe bir ışık topu olarak parlıyor. Sevgi, şefkat ve iyileşme bu merkezdedir. Kalbinizin tamamen açık olduğunu, sevgiyle dolup taştığını hissedin. Boğaz çakranıza yükseliyoruz. Boğazınızda mavi bir ışık topu olarak parlıyor. İfade, yaratıcılık ve gerçek burada bulunur. Sesinizin gücünü hissedin, gerçeğinizi ifade etme özgürlüğünü deneyimleyin. Üçüncü göz çakranıza geçin. Alnınızın ortasında indigo renkli bir ışık topu. Sezgi, bilgelik ve içgörü burada bulunur. Üçüncü gözünüzün tamamen açık olduğunu, evrenin bilgeliğini kolayca algılayabildiğini hayal edin. Son olarak tepe çakranıza ulaşıyoruz. Başınızın tepesinde mor veya beyaz bir ışık topu olarak parlıyor. Ruhsal bağlantı, ilahi rehberlik ve kozmik bilinç burada bulunur. Tepe çakranızın tamamen açık olduğunu, evrenle ve yüksek benliğinizle doğrudan bağlantı kurduğunuzu hissedin. Şimdi tüm çakralarınızın mükemmel bir uyum içinde döndüğünü ve parlak renkli ışıklarla parladığını hayal edin. Enerji bedeninizin tamamen temizlendiğini, dengelendiğini ve yenilendiğini hissedin. Auranızın parlak, canlı ve koruyucu bir enerji kalkanı olarak etrafınızı sardığını görün. Size Ankara'dan gelen danışanım Ayşe'nin deneyimini paylaşmak istiyorum. Ayşe, kronik yorgunluk ve sürekli kaygı problemiyle mücadele ediyordu. Modern tıp ona yardımcı olamıyordu ve ilaçlar sadece semptomları bastırıyordu. Bu kuantum şifa tekniğini üç hafta boyunca her gün uyguladıktan sonra enerjisinin ciddi şekilde arttığını, zihinsel netliğinin geri geldiğini ve kaygılarının büyük ölçüde azaldığını gözlemledi. En önemlisi, Ayşe hayatıyla ilgili yeni bir perspektif kazandı. Sanki bir sis perdesi kalktı ve hayatımın amacını daha net görmeye başladım diye ifade etti. Bu, enerji alanımızı temizlemenin sadece fiziksel ve duygusal değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm de sağladığının güzel bir örneği. Şimdi tekniğimizin son aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada enerji alanınızı koruma altına alacağız.
Kendinizi sarıp sarmalayan altın renkli bir ışık küresi hayal edin. Bu küre tüm bedeninizi ve auranızı içine alıyor. Kürenin dış yüzeyi size yaklaşan tüm negatif enerjileri otomatik olarak dönüştüren ve yansıtan bir ayna gibi. Bu koruyucu kalkan siz istediğiniz sürece orada kalacak ve enerji alanınızı temiz tutmaya devam edecek. Son olarak ellerinizi tekrar kalbinizin üzerine getirin ve derin bir minnettarlık hissedin. Evrene, yüksek benliğinize, rehberlerinize ve bu şifa enerjisine erişmenizi sağlayan tüm ruhlara teşekkür edin. Bu şükran enerjisi iyileşme sürecinizi hızlandıracak ve daha fazla pozitif enerjiyi hayatınıza çekecektir. Yavaşça derin bir nefes alın ve normal bilince geri dönmeye hazırlanın. Parmaklarınızı ve ayak parmaklarınızı hafifçe hareket ettirin. Ellerinizi ve ayaklarınızı hareket ettirin. Başınızı nazikçe sağa ve sola çevirin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. İşte bu kadar sevgili dostlarım. Sadece on iki dakikada enerji alanınızı tamamen temizleyen, dengeleyen ve yenileyen kuantum şifa tekniğini tamamlamış oldunuz. Bu tekniği her gün veya haftada en az üç kez uygulamanızı öneririm. Düzenli uygulama, enerji bedeninizi sürekli temiz ve dengeli tutacak, fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığınızı destekleyecektir. Bu tekniği uyguladıktan sonra bol su içmeyi unutmayın. Bu temizlenen enerjilerin fiziksel bedenden de atılmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca mümkünse doğada zaman geçirin, çıplak ayakla toprağa basın. Bu sizin topraklanmanıza ve enerji dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Ruhsal dönüşüm yolculuğumuzda birlikte ilerlemeye devam edeceğiz. Her birinizin içindeki sınırsız potansiyeli ve doğuştan gelen şifa gücünü keşfetmenize yardımcı olmak için buradayım. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın, ışıkla kalın.